Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber e, satranç oynayacağız bilgisayarda. E, bu oyunun adı Chess Titans mı neydi hatırlamıyorum ama hemen başladım şöyle. E, şunu göndereyim. Üçlü asker şeyi yapacağım. Üçlü asker yap yapamadık. İkili oldu. Biri bizi biri bizimkini yedi çünkü. Arkadaşlar şimdi dur. Şöyle bunu böyle koruma altına alırsak ve Allah ee, o zaman vezirin önüne şöyle ana dın dın dın. <laughs> Öldürdük. Ben çok kötü oynuyorum satrancı. Hemen ana şur şuradan şunu öldüreyim hemen. Ananana öldü. Oo, çok kötü oynuyorum. Acele etmeliyim. Hadi oğlum. Ee, bunu buraya getirirsem ne oluyor lan? Ha. Anladım. Öldür, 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 öldür. Hadi çabuk oğlum. Arkadaşlar video kısa sürebilir. Çünkü acelem var. Az sonra bir yere gideceğim. Ee, ne yapsam? Şunu şuraya getireyim. Başka bir hamle bulamadım arkadaşlar. Ee, şunu ee, veziri onlar koruyorsa ee, bunu buraya getirelim bakalım ne olacak. Ee, bunu buraya getirsek, ee, şunu hareket ettirse ya. Ee, neyse. Öldürülebilecek bir, bir şey var mı diye baktım, yokmuş. Ben de şöyle yapayım. Bu israf. Neyse ya. Ee, bunu böyle getiririm. Ne olur sonra? Bir bok olmaz. Şimdi ee, önüne onu koyduk. At onu öldürdü. Ben bok gibi oynuyorum. <laughs> Ya. Daha dört kişi öldürdük. O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir kişi. Dan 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 benimki şey oldu. Birden şunu ee, ne yapacağız arkadaş? Şunu şuraya getiririz. Sen de hep ona oynatma. Heh. Aferin. Bu korumasız altına aldık onu, veziri yani.
Hadi abi. <laughs> Öleceğiz. Oha, üç kişi kaldı. Heh, iyi bok yedik. Oyunu bitir. Ee, dön, dön. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Biraz kısa olmuş olabilir. Ee, e, yenildik satrançta. Ben zaten hayatta satrançta hiç iyi oynayamam. Görüşürüz. Bay bay. Bu e, daha çok satranç videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğen, e, beğenip bunu sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.